Amerika'da, Rusya'da herkese büyük olacağız. 21 milyon kilometre kare olacağız.
Yakında bir şey yok.
21 milyon kilometre kare. 700 bin şimdi 770.
Evet. 21 dünyanın en büyük devleti oluyor.
Hı hı.
Rusya'yı da geçiyoruz.
Hı.
Senin baksana.
Rusya parçalıyorsun, içine alıyorsun.
Ne oldu?
Rusya kalmıyor ki.
Güneyi Basra Körfezi. Rusya'yı parçalıyor muyuz kaptanım? Sibirya tarafı.
Tabii. Yok her taraftan. Rusya zaten o 2099'a kadar nüfusu azalıyor.
Geldi mi?
Artmıyor.
Ya.
Rus kadını doğurmuyor. Kendi satıyor.
O yönden mi kaybedecek Rusya? Hayır.
Şu 150 milyon Rusya Federasyonu kendi nüfusu 150 milyon. Hepsi bu kadar. Artması lazım, koyması lazım. Rus kadını doğurmayı reddediyor.
Yani
İstemiyorum diyor.
Moskova, Leningrad oraları Rusya devletinin mi olacak?
Ya mecburiyetten yani.
Ha.
Sahipsiz yerde ne yapacaksın sen? Finlandiyalılar alacak, Finler alacak.
Yani İlpoz boşuna Ruslar demiyor.
Bütün Sibirya'yı. Rusya böyle. Ben Rusları sevmem. Şey seviyor, İmpos seviyor.
<laughs> Önemli olan da İlpoz be kaptanım. Yoksa yani kalsa dünya donar kalır. İlpoz kalmış kalmıyor.
Bir adamcağız vardı bir tanesinin Kanada'da.
Evet. Evet.
Herkes gidiyormuş ona. Kafası şişmiş. Bana dal gibi Rus kızı bu. Bizimki ayı gibi oldu diyor bir şeyde.
Hmm.
Amerika'da fıçı gibi hepsi. Kanada'da. Bize dal gibi Rus kızı bu. Lan diyor ben pezevenk mi diyor. <laughs> İngilizce söyledi orayı tabii. Orayı İngilizce söyledi, ben anladım.
Kızı çok tatlı.
Kızı çok akıllı oldu.
Çok tatlı zaten belli.
Türkçe aynen babasına çok berbat Rus konuşuyordu.
<laughs>
Soha.
Hı?
Soha berbat Rusça.
Hı.
Rusça var herhalde değil mi? Hani konuşuyor
Roski, Soha Roski.
Türkçe.
Soha Roski. Değil mi öyle diyor? Rosi. Rusiye.
Rusya.
Hı.
Rusça anda bok bok demek. Bok.
G ile. G.
Bok.
Türkçe'de iyi değil.
Türkçe değil.
Türkçe'de de pok deniyor. Pok.
<laughs>
Oğla bok farklı yani.
Hı.
Bu oh daha güzel. Baksana.
Hı?
Oh daha güzel kelime.
Hı. Bir kokla bakayım, yok kokla bakayım.
Oh.
Hı. Bir höhle bakayım, höh diye. Hı.
Ben 21 yaşında bir kız arkadaşım vardı. 6 ay birlikte kaldık Antalya'da. İngilizcesi de zayıftı. Ben sürekli ondan Rusça dinledim, Rusça dinledim, dinledim, dinledim.
Niye dinle ya?
6 ay sonra arkadaşları geldi. Sürpriz yapayım artık konuşayım dedim. Öğrendim bayağı bir.
Hı hı.
Ben konuşuyorum, onlar gülüyor. Ben konuşuyorum, onlar gülüyor. Dedim, niye gülüyorsunuz? Meğerse Rusça'da kadınlar farklı konuşuyor kelimeleri.
Hı.
Erkekler farklı konuşuyor. Bak kadın gibi konuşuyormuş.
Ha. Ya tabii tabii tabii.
Onlar yapıyorlar.
Hani mesela aşk gibi sevda gibi huysuz ve tatlı kadını.
Allah Allah.
Kadının söylemesi başka, erkeğin söylemesi başka.
Evet, evet. Farklı. Yani erkek dili farklı, dili farklı.
Kadın söylediği zaman ne oluyor orada, bir durum mu var falan değil mi? Öyle yani. Orada bir şey mi var orada? Kadın kadına diyor ki aşk gibi sevda gibi huysuz bir tatlı kadın. İbrahim onu yaşamış.
Ha, anladım şimdi.
İbrahim onu yaşamış.
Evet.
Konuştum ama kadınca konuştum.
Konuştu.
O Türkiye'de öyle bir şey yok.
Yok.
Yani kadının söyleyeceği bir şarkıyı erkek de söyleyebiliyor.
Evet.
Erkeğin söyleyeceğini de
Yok, dil olarak da mesela kadın bir kelimeyi farklı kullanıyor.
Maşallah.
Erkek olarak farklı. Yani kelime kelimesi değişik geliyor.
Söyleyiş olarak.
Evet, evet, telaffuz.
Telaffuz.
halen bizde öyle. Erkeğin şarkısını kadın söyleyebiliyor. Çünkü hakikaten huysuz ve tatlı kadın. Kadın söylüyor bunu. Yakışmıyor ya. Bizde ayrım yok.
Şahane Karaca'nın söylediğini Safiye Alya da söylüyor değil mi?
Yani
Başka var, başka şarkılar da var.
her şeyi söylüyoruz. Aşk gibi sevda gibi huysuz bir tatlı kadın. O yüzden herkes söylemesine baktım ya. Ya iyi de bunu şey söylerse çok kötü manalar çıkıyor yani.
Kadın söyler.
Aslında.
Evet.
Hı hı.
Ama söylüyor da.
Ben de Zeki Müren'in şarkılarını çok seviyorum, beğeniyorum ama onun gibi düşündüğüm zaman nefret ediyorum mesela. Hani onun şeyinde düşündüğü zaman o diyor.
Hı. Homofobik.
Yani
Hı hı.
O bestelerinde onu düşünüyor.
Ya şarkılar çok güzel,
Başkasının
Hepsi homoyla
anlamlı ama
başkasının
aynı yılda
hani o sevmekten
bestesinde
farkında benim
bahsederken erkeği sevmekten bahsediyor.
evet.
Bu duyguyu nasıl yendim biliyor musun?
O zaman şey geliyor, kötü geliyor bize.
Hani Allah beni Fatih Yürek'le çalıştırdı. Aldı çalıştırdı. Kuşum Aydınlar falan aslında zaten onları söylemeyeceğim. Yani ben mecbur kaldım. Homolarla beraber yaşamaya. En azından sahnede. Mesela Aldo bizim aile dostumuz oldu. Her gün aşırı bize geliyor. Gün aşırı bize geliyor. Kadınca konuşuyor. Ya ben şimdi arkadaşlar bir taraftan Mesut'ta çok hoşlanıyorum da.
Allah hangisi?
Kadın kadına çok güzel konuşuyorlar. Yıllarca, bir yıldan fazla.
Kadınlarla çok iyi anlaşıyorlar bunlar.
Hı,
İnanılmaz.
Yani medya onlara biraz abartıyor.
hı,
Gün yüzüne çıkartıyor.
evet,
Yani hükümetin suçu var onda.
evet.
Şeyde İstanbul'da kaptanın Fox TV'nin o zamanki genel müdür gelmişti.
Tamamen.
Bulgaristan'dan Türkiye'ye gelmişti.
Hı.
Beraber Elmadağ'da oturuyoruz. Ama o sırada da Kuşum Aydın'ın programı vardı. Televizyon programı. Ona bakıyoruz. Amerikalı dedik bana. Eğer bu Amerika, bu gösteri, bu şov dedi Amerika'da olsa Amerikan halkı bizi öldürür dedi.
Değil mi?
Öğlen vakti bunu nasıl halkınızda üstelik aile seyrediyor. Hani çocuklar nasıl yapıyorsunuz?
Hı hı hı.
Şaşırdım buraya gelince.
Evet. Hı.
Hmm.
Bir de Türklerin şeyi bilirdik ama çok tuhaflar diyor. Yani
Evet, evet.
Bak,
Maalesef biz de oluyoruz, büyütüyoruz onları.
evet. Sanatına saygı duyarım. Seyfi Bey'e tanır mısın Seyfi Bey'i?
evet evet.
He.
Seyfi Dursun.
Evet.
Huysuz.
Artı 18, 12'den sonra yayında. Hani bu tür şovlar ama gündüz kuşağında yayınlanması çocuklar özeniyor.
Yani huysuz, ben huysuzla Kamacı'nın yeri var Demirkapı'da bilirsiniz İstanbul'da.
Evet. Evet.
Orada çalıştım huysuz bizimle. Beni şey gibi kullanıyordu. Mankenler vardı kadar iyiler bir yerlerine.
Şey ha.
Şal alırdı, çarşaf alırdı. Bu. Ben böyle. Erkek ama adam erkek olduğu için de omuz olmadığı için de bir şey de diyemiyorum. Homo değil yani hiç yakalayamam böyle bir şey yok.
O sanat olarak yapıyor onu değil mi?
Yok, yok, yok. Ha?
Bence de değil o.
Sanat olarak yapıyor.
Sanat bilmiyorum herhalde.
Herhalde değil.
Zennelik tabii zenne.
Ama değilse sanat.
Zenne, zenne.
Değil diyorsun.
Bana da öyle geliyor.
Kütek zenne bu.
Evet.
Evet.
Böyle o da kendi şeyini mankeni yaptı beni. Şeyimiz yani.
İlk Show TV, Show TV yapan işte Seyfi Dursun yani.
Hı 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 hı.
Onları şovlara çıkarıyor. Şimdi Show TV tamamen dinci bir kanal
Hı.
Geliyor.
Bir zamanların tutti fruttileri dönüyordu. Şimdi
Hı. Evet.
yobaz yobaz şeyler dönüyor. Bir de dengesi bulamadı.
Yok, yok ettiler ki.
Kalmadı da.
İzleyeni yok, izleyen yok.
Değil mi?
Show Haber deyince izlerdi insanlar, izlemiyorlar artık. Fox aldı, hepsini götürdü.
Fox şimdi haberde bir numara oldu.
Hı hı hı.
Onlar da Amerikancı işte. Değil diyorlar ama bariz bir şekilde Amerikancı.
Hı hı hı.
Net yani onların Amerikancı olduğu.
Yani dengeyi koruyalım derken Rusya'yı biraz itekliyor.
Gözüm neredesin gözüm?
Yani.
Evet.
Konuşuyorsun, ölmeyeyim dedim.
Neredesin sen ya? Vallahi özledim ya.
Sünnet düğünü aldım şimdi.
Aa, nerede?
Oo maşallah.
Ay, ay, ay.
Yaptım sözleşmeyi.
Boş mu dolu mu?
Valla 19 Ağustos, bir de pazarım 19 Ağustos oldu.
Hı. Tek pazara gitti.
Evet.
Gitti. Tek pazarımız da gitti. Kaç para?
Arada artık çarşambaları falan
17 bine anlaştım.
17 bin.
dolduralım.
4 bin.
350 kişi.
4 bini masraf, 4500'ü.
İşte keşkek istiyorlar, kavurma istiyorlar, en pahalı. <laughs> Kavurması var, keşkeği var.
Aldı o zaman 11 bin.
11 değil, 17 bin lira.
19 Ağustos.
Ha, 17 bin.
Evet.
45 lira.
Buralara geldiğinde baktığında bunda geliyor mu aklına bunlar olur burada diye.
Anlar
Zaten dün giderken dedim ya nereden
Şaşırdım Evet. Değil.
19 doldu.
Ya.
buraya gelmiş
Harika. O hafta
Ya.
deniz bir ağaç
baksana. Arka arkaya
Evet.
bir şey vardı.
düğünler bir başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10.
Burada ağaç. Neler oldu değil mi? Neler oldu?
Çok güzel.
Evet.
Yani bu kadar düğünleri münleri alacağım gelir mi derdiniz?
Evet.
Para basıyor burası. Artık para basıyor.
Açabiliyor ki anne orada yemiştim gerçek değil. <laughs> Okulu bırakıp
Bak piyasadan Necati.
Ya şimdi telefonda
İlk kaç mı?
Takvim bir siliyorsa
Hastaneye gidip süsleme yapmam lazım.
Esiyor mu hasta olasın.
Yok ya, ben bunu babama gönderdim.
Burada
Piyasadan 200 milyon
Şu
böyle şey yok mu?
alacağım ben, 200 bin.
Havlu falan yok başka.
tamam işte o siliyor kaybolur.
Anladın mı?
Takvim ajandan gider.
Benim de var alamıyorum.
Ajandayı buradan kullanıyor.
Şey yapamam bunu.
Nasıl yapamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum ya.
Fotoğraf ya, fotoğraf olarak fotoğraf.
Ha.
Borcu besledim. Bir para devlet olarak borcum var diyor. Hem jandarma hep şey benden para alıyor.
Takvim biliyorsun ajandası var ya telefonda.
Yani masrafı ben ödüyorum onları.
Onu kullanıyorsun zaten.
Yani mübayasını ödüyorum. Karı marı da hepsini mübayede ödediğim halde aldı götürüyorlar.
Onu kullan çok hiç silinmiyor, şey yapmıyor, hatırlatıyor bize.
200 milyarı buldu şimdi.
Alma umudum var mı?
Onun için telefon şart yani böyle.
Yok.
Gayrı olmaz, şey olmaz.
Yani borç biriktirince de o esnaf var ya, 200 milyon litre esnaf da var.
Evet.
Esnaf mesela tutmuş 3 ay şantiye yapmış burada. 3 ay bir işimiz var öderiz demiş sonra. Biz de kabul etmişiz bunu, imzalamışız.
Şantiyenin şeyi, şefi, müdürü, amiri ya da sahibi kaçmış.
Telefon var.
İşçiler ortada, mal bitmemiş. Bana zarar kaç?
Buradaki telefonu
62 bin lira. İşte bunlar
Dedik ki
Çok oluyor.
yani para için kalsın diyoruz.
Para ben
Ya.
Şeyler yüzünden, veresiyeler, bilmemler yüzünden.
Bunları vermezsen olmuyor.
Veresiye için. Ha?
Benim oğlum biraz daha
İki tane küçük şey açtık, yer açtık. Şey veriyoruz işte, kahvaltı veriyoruz. Kaç? Ayda 3500-4000 lira veresiyesi var oranın. Bu o iki kişi maaşı orada ya. Takıyor. Ha, vermiyorlar ama. Bize veren yok yani. Vay al şunu falan diye de yok. Üzerine adam diyor ki ben diyor Almanya'ya gittim. Gidiyor. Tamam bitti. Kimseyi dolandırmadım. Herkes beni dolandırıyor ya. Nasıl bir şey bu ya? Hayatta bugüne kadar kimseyi dolandıramadım. Çok istedim. <laughs> Dolandıramadım.
Şimdi Rus çarı gibi yenile yenile yenmesi öğreneceğiz demiş. O da <laughs> dolandırsa dolandırır. Bir gün dolandırmasını öğrenir.
Vallahi ya.
Artık burana gelir bir de ben dolandırayım.
Bakalım sordum. Namık Kemal Bey'e. Ya dedim maaşı ikiye katlamışsınız nasıl oldu dedim. Niye böyle? Çok mu çalışıyorum? Çok mu memnunsunuz? Ya dedim ben buna sonra Cevdet'e sordu. Cevdet de benim yardımcım. Ben ona Cevdet dedim ne oldu? Hani sen Atatürk merkezine ben yapmam, imza atmam demiştin de biz demiştik ki bunlarla yaşıyoruz. Yani maaşları götüremiyoruz. Bildiğiniz gibi yap dedim. Fazla açıldı. Bırakın lan bırakın abi, ben bırakın. Bana bulaşmayın. Biz de bildiğimizi yaptık. Sen de hesabı düştü. Ulan bu ne şimdi rüşvetmiş. Maaşım artmış ikiye ve rüşvet almış, rüşvet almışım. İade etmedim valla.
Atatürk Kültür Merkezi mi diyorsun?
Bir kere aldım. Ha, İstanbul'daki Taksim'deki.
Ha, yıkıyorlar onu.
Yıkıldı ya. Yıkıldı.
Yunanlar.
Bak işte. Rüşvet üzerine kurulmuş bina Tayyip de yıkıyor. Sahiden yerine yenisini yapacak mı Tayyip onu yoksa
Ya Atatürk lafından hoşlanmıyor adam. Oraya Abdülhamit lafı koysan yıkılmaz orası. Abdülhamit
Halk Kültür Merkezi.
<laughs>
Hiç yakışıyor mu Abdülhamit Kültür Merkezi? Abdülhamit Hastanesi.
Allah'ın Allah Hamit olmasa küfredeceğim. Adama da edemiyorum yani.
Abdülhamit. Hamidi Kılık.
18.25. Ben bugün şey izleyecek miyim? Müzik. Var mı öyle bir şey yapacak mıyız bugün? Dün yapmadım. Dün işte bir chat yaptım. Esra ben chat'e gittim senden sonra.
Hepsi de.
Hı?
Kaptanım istirahat edebilirsiniz yani.
Evet kaptanım yorduk sizi.
Yo, chat yapıp yapmayacağımı düşünüyorum.
Ha, akşam
Yok.
Ha, ya 20'de chat'e oturacağım ya 24'te. 24'te oturacaksam bugün pazar. Ya pazartesi bu şansım yok benim. Pazartesi söyleyemiyorum şeyi. Böyle bir şansım var diye.
Erken oturun kaptanım.
Hı?
Dışarısı çok önemli. Yani onlar çok önemli.
Biraz dinlenin kaptanım o zaman.
Hangisi daha önemli sonra
Zaten saat 7 oldu.
İşte
Kaç saat?
7'ye geliyor.
7. Tamam 7 oldu. Kalkana kadar 7 olur. Ne diyeyim? Bu da böyle bir chat. 12'de geldim işte 7 saat. 7,5 saat. Gürültünün bilmiyorum. 5 saat, 4 saat çıkar içinden. Hı hı.
kırkları aldım söyleyeceklerim var
Yani onlarla yaptığın chatler bize atak helikopter, Hürjet, bilmem şu silah, otomobilleri olarak dönüyor bize kaptanım.
Evet. Hı. Evet onlarla.
Yani onun için çok önemli.
Hı. Onları ben şekil çiziyorum ya.
Onlardan bazıları gelecek demiştim kanka.
Hayatımda. Hı?
Bazıları buraya gelecek demiştim.
Tabii onlara gelecek şeyler var. Eğer şimdi biz şey güvenemiyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'a. Recep Tayyip Erdoğan gider de ben NATO'danım diye benim sırlarımı NATO'ya verirse diye bekliyoruz. Adam kendi korumak için her şeyi yapar.
Yalakalık yapıyor.
Anasını satar, anasını.
ses var kaptanım.
Hı? Hı?
Ses kaydı var tabii.
Ha, anadolu olsun. Hı.
Çok alakası.
Orayı dön sil sen de. Al sil. Hı.
O mesaj arandı tam
Hı.
O gidince yayınlanır. Gerçeğini anlatıyor yani.
Ben destek karnını duyuyorsun.
Ama belki de onun yerinde olsak biz ne yapardık?
Doğru bir yemek yenir diyor.
Evet. Çok zor soru.
Ondan sonra tokum diyecek, ne yemeyecek.
Ben olsaydım
Nefsin imtihanı, nefsin imtihanı var.
Türkiye füze gibi çıkardı yukarı. Kaptan var.
O kadar.
İnanılmaz silahlar, inanılmaz altınlar.
Ama iki bağ çarpışıyoruz. Hep onlar avantajlı. Benim sürücüme kazandığım iş gördün mü? Durduruyorum sadece. Sadece durduruyorum.
Durduruyorsun kaptanım yani.
O da yeter kaptan.
Durdurmuyorum. Öldürdüm mü öldüremiyorum.
O da balın adamı. Buna
Durdurmasan olacak.
Hı?
rağmen bu.
Daha büyük olacak.
Hı?
Durdurmasan olacak.
Yani üçümüzden biri olsaydı orada Tayyip'in yerinde o zaman atlar bütün setleri gider.
Hı? Ben ayakta pranga takıp koşamıyorlar. Oynamıyorlar futbol. Ben oynuyorum.
Öldürürsün herhalde de öldürmemeyi tercih edenlerden bozmuşsun.
Ya tabii ki o mecburiyet var. Böyle mecburiyet var.
O zaman kayıtla
O şeyler sil o. Biraz git geri.
Hı hı. Sonunu şey.